Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben Batu bana pasta almış, bana habersiz.
Sürpriz yapmış sana.
Hı? Burada bir tane çıktı.
<laughs> Kız neden yiyorsun?
<laughs>
Demek Batu sana sürpriz yapmış. Bugün senin doğum günün mü?
Yok.
Niye almış o zaman?
Ben sevdiğim için.
Sen pasta seviyorsun diye mi almış?
Hı?
Mumları da kesin sen mum üflemeyi seviyorsun diye almıştır.
Evet.
Doğru mu?
Hı
Ne yapacağız o zaman şimdi, mumları mı üfleyeceğiz?
hı.
Dur bakalım o zaman ben bu mumları yakayım.
Benim doğum günüm mü?
Doğum günün değil. <laughs> Daha doğum gününe var ama Batu seni sevindirmek için almış.
Evet. Ben de oyuncak sanıyordum ama güzel.
Evet ya, oyuncağı ne yapacağız değil mi? Evimizde o kadar çok oyuncak var ki Liva.
<laughs> Ne diyor?
Nereye sığdıracağız bütün oyuncakları değil mi Liva?
Anne bir şey diyebilir miyim? Bir tane oyuncak alıyoruz.
Tabii ki de. Ne oyuncağı alıyoruz anneciğim?
Anne bana bir sürü bir sürü kendi hayvan al.
Evet.
Bir de <laughs> bitiyor.
Hadi üfleyelim. İyi ki doğdun Liva. <laughs> İyi ki doğdun Yaya. Çok yaklaşma. <laughs> Daha söndüremedin mumları. Hadi bakalım. Aferin. Onlar sönmez. Bekle, kendileri sönecek. Bakalım onlar sönsün.
Ne zaman sürecek acaba onu?
Evet. Şu uzun çubuğu al ye bakalım neymiş o. Güzel bir şey miymiş acaba? <laughs> Neymiş?
Çubuk.
Çikolata falan mı?
Çubuk çikolata işte.
Çubuk çikolata işte. Bir de pastanın bir tarafında bir şey var diyordun. Ne var? Senin sevdiğin bisküvilerden mi?
Hı hı.
Nasıl yiyorsun sen o bisküvileri?
Kıtır kıtır.
Nasıl?
Kahveye batırıp.
Evet, kahveye batırıp yiyorsun.
Yok. Evet, sonra yumuşak oluyor.
Evet.
Bak burada da kalp.
Burada da kalp var. Teşekkür et Batu'ya.
Çok lezzetliler botu.
Öpücük at bir de.
Bütün botu burada.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.